Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımlarıyla alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca bu süreci tek başıma yönetmekte zorlanıyorum diyorsanız alımları kaçırmamak adına ve tercih dönemlerinde hata yapmamak adına ücretli danışmanlık için WhatsApp numaram videonun açıklama kısmında mevcut. WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Evet, geçtiğimiz günlerde Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü tarafından resmi gazetede sözleşmeli personel alım ilanı yayımlandı. Toplamda 3477 adet sözleşmeli personel alınacağı belirtildi arkadaşlar. Şimdi burada destek personeli alımlarına sadece lise mezunları mı başvuru yapacak? Yoksa ön lisans ve lisanslar da başvuru yapabilir mi? Bu konuda bir ikilem oluştu. O da şu anki yazılan PDF'ten kaynaklı arkadaşlar. Şimdi bu PDF'te neler yazıyor? Öncelikle bir ona bakalım. Başvuru genel şartlarında Ölçme ve Yerleştirme Merkezi tarafından, yani ÖSYM tarafından 2024 yılında yapılan kamu personeli sınavından P94 puan türünden en az 60 puan almış olma şartı aranmış. Yani bu şu demek, sadece lise mezunları başvuru yapabilir anlamına geliyor. Fakat aşağı doğru indiğimiz zaman, özel şartlara baktığımız zaman destek personeli yani şoför ve operatör alımında şurada belirtiyor. Ortaöğretim kurumlarının lise, yani lisenin herhangi bir dalından mezun olması şartı aranıyor. Evet, buraya sadece lise mezunları başvuru yapabilir arkadaşlar. Peki diğer alan, yani destek personeli, temizlik, servis, evrak, arşiv ve bakım işleri için işte burada bir ikilem oluşuyor. Burada da başvuru özel şartında en az lise veya dengi okul mezunu olmak şartı aranıyor. Bunun manası şudur. Liseliler başvuru yapabilir, ön lisanslar başvuru yapabilir ve lisans mezunları da başvuru yapabilir. Yani burada herhangi bir ayrım yapmamış. Burada iki durum var. Birincisi, Tarım Bakanlığı bu ilanı hazırlarken yanlış yazdı. İkinci ihtimalde arkadaşlar bu ilan doğru bir ilan. Sadece genel şartlarda ön lisans ve lisans puan türleri eklenmedi. Bunun cevabını 17 Mart tarihinde, yani başvurular başladığı zaman sisteme giriş yaparken öğreneceğiz. Eğer sistem hata verirse o zaman bu ilan yanlış yayınlanmış olacak. Eğer sistem hata vermezse de lise mezunları, ön lisans ve lisans mezunları da tercih yapabilecek. Dediğim gibi 17 Mart'ı beklemekte fayda var. Hepinize kolaylıklar diliyorum.